Merhaba arkadaşlar. Önceki iki yüz altı S S, şasi açısından geleneksel bir Peugeot'du. Ön aksta, genellikle sportif karaktere sahip otomobiller için tipik olan, bumerang şeklindeki alt kola sahip sözde MacPherson payandaları kullanıldı. Arkada enine burulma çubukları vardı. Her ne kadar tartışmalı olsa da çözüm başarılı, çünkü her bir sahip sorunu zamanla arkadaki kollarla çözmek zorunda kaldı. Yeni iki yüz yedi S S, ön aksta geleneksel bir salıncak kemiği kullanıyor. Top, orijinali bile ayrı olarak satın alınabilir. Servis ömrü ortalamadır. Kolun kendisi, yardımcı bir enine takviye ile alt çerçeveye bağlanır. Bu, önden çarpışmada darbe enerjisinin bir kısmını emen ön buruşma bölgesinin alt kısmıdır. Ön tekerlek yatakları övgüyü hak ediyor. Hub'dan ayrı olarak değiştirilirler. Arkada neredeyse sonsuz olan bir büküm kirişi bulunmaktadır. Ön akstan farklı olarak tekerlek yatakları arka fren disklerinin bir parçasıdır. Park freni arka fren sistemine bağlıdır ve bazen üzülmeye başlar. Uzun süre park ettikten sonra çıkan gıcırtı sesi fren balatalarından kaynaklanmaktadır. Üretici, frenlere kir girmesini önleyen ek koruma yardımıyla yanlış hesaplamayı düzeltti. Asla A B S, E S P ışığı açık olan bir araba satın almayın. Satıcının, sorunun tekerlek hız sensörleri olduğuna ve bunların sadece temizlenmesi gerektiğine inanmayın. Elbette yapılacak ilk şey bu ama büyük olasılıkla olumlu bir sonuç olmayacak. Genellikle nedeni çok daha ciddidir. A B S, E S P kontrol ünitesi veya hidrolik parçası, hidrolik ünitedeki basınç sensörü, arızalı. Hidrolik sorunlar yalnızca tüm araçlarda bulunmayan E S P'li versiyonları etkiler. Basınç sensörü ne yazık ki hidrolik ünitenin bir parçasıdır, dolayısıyla bir bütün olarak değiştirilmesi gerekir. Arızanın sebebi ne olursa olsun her zaman pahalıdır. Direksiyon elektrikli güç desteğini kullanıyor. Eylül iki bin dokuz ile Ocak iki bin on üç arasında üretilen makinelerde amplifikatör servo motoru arızalanabilir. Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir? Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro. Aynı zamanda direksiyon ağırlaşır ve arıza göstergesi yanar. Bazı arabalarda, V I N'ye bağlı olarak, direksiyon kremayeri grubu değiştirilir, bazılarında ise yalnızca servo motor ayrı olarak değiştirilebilir. Cabrio'nun misyonu göz önüne alındığında, aynı adı taşıyan hatchback'in temel motorlarını bulamazsınız. iki yüz yedi S S'nin üretiminin başlangıcından sonuna kadar yalnızca üç adet bir virgül altı litrelik motor vardı, ikisi benzinli ve biri dizel.
Benzinli motorlar, B M W ile ortaklaşa geliştirilen E P serisinin temsilcileridir. Arabalarla ilgilenen herkes, güvenilirlik açısından bu birimlerin bin dokuz yüz seksenlerden bu yana sunulan eski T U'lardan çok daha düşük olduğunu bilir. Genel olarak kullanılan motorların hiçbiri, ister bir nokta altı V T I, ister bir nokta altı T H P, ister bir nokta altı H D I olsun, sorunsuz olarak nitelendirilemez. bir nokta altı H D I turbo dizel iki yüz yedi S S'in karakterine yakışmıyor. Ayrıca sıklıkla cüruflanır. Düzensiz şekilli yağ karteri ve boş yakıt enjektörü o halkalarından sızan yakıt kısmen bunun sorumlusudur. Ancak, canlı bir nokta altı H D i'ye sahip üstü açılır bir araba satın alırsanız, yağ pompası emme sepetini temizlemek için tavayı çıkarırsanız ve sızdırmazlık kontalarını değiştirmek için enjektörleri çıkarırsanız, o zaman teorik olarak motorda ciddi bir sorun olmayacaktır. Bu adımlar zaman zaman tekrarlanmalıdır. iki bin dokuz yazından bu yana turbo dizellerde, Euro beş, farklı bir Common Rail kullanıldığından artık bu tür sorunlar yaşanmıyor. Ne yazık ki, yağ karterinde herhangi bir değişiklik yapılmadı. iki bin dokuz yılına kadar bir nokta altı H D i'nin on altı valfli silindir kapağına sahip olduğunu ve D V altı olarak etiketlendiğini belirtmek gerekir. Daha sonra sekiz valfli bir başlık ve D V altı C adını aldı. Tüm turbo dizellerde partikül filtresi bulunuyordu. Sürüşü en keyifli turbo motor bir nokta altı T H P'dir. iki bin dokuz yazına kadar yüz elli B G ve sonrasında yüz elli altı B G güç üretti. Euro beş T H P motoru, emme manifoldunda ve valflerde tortu birikmesinden endişe duymaktadır. Bu, doğrudan enjeksiyon kullanımının bir sonucudur ve bunun sonucunda benzinin yıkama etkisi yoktur. Aynı zamanda güç kesintileri, motor çalışmasında kesintiler gözlenir ve arıza göstergesi yanar. Yetkili servislerde üretici firmanın benzin katkı maddesi kullanılması önerisi ile birlikte özel bir temizleme kiti ile sorun çözülmektedir. Sürücüler en azından her iki benzin istasyonunda bir doksan sekiz dereceli benzinle yakıt ikmali yapmalarını tavsiye ediyor. Uygulama, sorunun kısa mesafelerde kullanılan araçlar için tipik olduğunu göstermektedir. bir nokta altı T H P'nin bir diğer güvenlik açığı ise zamanlama zinciri tahriki ile ilgilidir. Euro beş, L T N R için bile tipiktir, iki bin dokuz yazında tanıtıldı. En son revizyon parçaları kullanılmalıdır. Eskileri hala takılıysa, bunları önleyici olarak değiştirmek daha iyidir. bir nokta altı V T I nispeten iyi bir seçimdir. Bir hatchback için yeterince iyi olsa da, çok daha ağır bir kabrio için o kadar iyi değil. iki bin dokuz yazından önce montajı yapılan motorlarda, bazen yağlama eksikliği nedeniyle eksantrik milinin erken aşınmasıyla karşılaşıldı.
Blok kafasının değiştirilmesi gerekiyordu. Ek olarak, emme velflerini sorunsuz bir şekilde kaldırarak motor performansını düzenleyen karmaşık gaz dağıtım mekanizmasında, B M W'den Valvetronic'e benzer arızalar meydana gelir. Benzinli motorların bir takım ortak sorunları vardır. Örneğin, kafa kontasından soğutma sıvısı kaybı. Kural olarak cıvatalarını sıkmak yeterlidir. Daha sonra su pompasında sızıntılar meydana gelir. Diğer bir sorun ise başlama zorluğudur. Birkaç sebep var. Arızalı ateşleme bobinlerinden üstten eksantrik millerinden birindeki arızalı konum sensörüne kadar. Sıcak egzoz gazları bujilerden geçtiğinde ateşleme bobinleri de hasar görür. Lambda probu arızalanırsa motor elektroniği arıza göstergesi yanar ve yakıt tüketimi artar. Bir Peugeot iki yüz yedi C C satın alırken birçok kişi elektrohidrolik tavanın işlevselliği ve dayanıklılığı konusunda endişeleniyor. Burada da iki yüz altı S S'teki çözümün aynısı kullanılıyor. Ancak bu sefer üretici çatıyı bağımsız olarak geliştirdi. iki yüz altının aksine artık tavanın kilidini manuel olarak açmaya gerek yok. İlgili düğmeye basmanız ve basılı tutmanız yeterlidir. Kabriyo'dan kapeye dönüşüm yirmi beş saniyede gerçekleşiyor ve on kilometre saate kadar hızlarda sürüş sırasında bile bu mümkün. Katlama, açma sırasında tavan donarsa Peugeot, aracı durdurmanızı, park frenini çekmenizi, motoru kapatıp tekrar çalıştırmanızı tavsiye ediyor. Tavan, motor kapalıyken de çalıştırılabilir. Ancak bu pilin tükenmesine neden olur. Tüm çatı kontrol sisteminin çekirdeği, kontrol ünitesine sahip bir hidrolik pompadır. Sistemde ayrıca altı adet hidrolik silindir ve on bir adet limit mikro anahtarı bulunmaktadır. Mikro anahtar tetiklendiğinde çatı, dönüşümün bir sonraki aşamasını başlatmak için bir komut alır. Limit sensörlerinden birinin arızalanması durumunda çatı donacak ve bir sonraki aşamaya geçilmeyecektir. Pratikte, ilgili mikro anahtarı temizledikten sonra işlevselliğini geri yüklemek mümkündür. Kontrol sisteminin işlevselliğini korumak için en az ayda bir kez tavanın tamamen katlanıp açılması önerilir. Tavan mekanizmasının bakımı, Aral Vitamol tarafından sağlanan Z H M hidrolik sıvısının durumunun kontrol edilmesiyle sınırlıdır. Tampon tankındaki seviyesi riskler arasında olmalıdır. Peugeot tavan parçalarının çoğunu sunuyor. Ancak yağ deposu gibi bazıları ayrı bir parça olarak mevcut değildir. Garip bir şekilde, satış sonrası pazarında üçüncü taraf üreticilerden bireysel üniteler satın alabilirsiniz. Muhtemelen bunların en iyisi Birleşik Krallık'taki Roof Motors kampanyasıdır. Piyasaya hidrolik pompa, kontrol ünitesi ve mikro anahtarlar sağlıyor. Hidrolik sistem elemanları başka bir İngiliz üretici olan H E L Performance Products tarafından da sunulmaktadır.
Hidrolik hatları Peugeot'a göre daha dayanıklıdır. Belki de en yaygın sorun, sürüş sırasında katlanmış tavanın gıcırdaması veya çarpma sesidir. Bunun nedeni, ön cam çerçevesi kilitlerindeki metal sürtünmesidir. Gürültüyü ortadan kaldırmak için gres kullanmayı deneyebilirsiniz. İkinci en yaygın sorun ise çatı sızıntılarıdır. Kontaların yaşlanması ve sürüş sırasında gövdenin bükülmesi nedeniyle oluşur. Peugeot sızıntıları onarmak için bir tamir seti kullanılmasını öneriyor. Alternatif olarak kontaları gliserin yağıyla silmeyi deneyebilirsiniz. Boyaya zarar vermez ve kontaları hafifçe yumuşatır. Diğer model arızalarını biliyorsanız, bunun hakkında yazdığınızdan emin olun.